Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ekonomik gündemi ve emtia piyasalarındaki son durumu değerlendirdi. Kasım ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte rota yeniden yatırım araçlarına döndü. Yılı rekorlarla kapatan gümüş piyasasına ayrı bir parantez açan Memiş, beklenen hedefin gerçekleştiğini duyururken 2026 yılı için kritik rakamları telaffuz etti. Uluslararası piyasalarda rüzgarı arkasına alan gümüş, yılı zirvede tamamladı. Ons ve gram bazında rekorlar kıran gümüş için şampiyonluğunu ilan etti yorumunu yapan Memiş, uzun süredir takip edilen altına gümüş rasyosu hedefinin tuttuğunu belirtti. Geçen yıl 88 seviyesinden rasyo işlemi yapanlar için hedefin 72 olduğunu hatırlatan Memiş, şu an rasyonun 71.80 seviyesine gerileyerek hedefe ulaştığını vurguladı. Gümüşteki yükseliş iştah kabartsa da Memiş'ten yeni yatırımcılara önemli bir uyarı geldi. Mevcut fiyatlardan maliyet yapmanın mantıklı olmadığını savunan Memiş, o tren kaçtı artık diyerek kısa vadede gümüşte pozisyonunu kapattığını, gözünü 2026 hedeflerine diktiğini belirtti. Piyasa kapanışları civarında ons gümüş 58.69 dolar, gram gümüş ise 79.87 Türk Lirası seviyelerinde işlem görüyor. Memiş, elinde hali hazırda gümüş bulunduran yatırımcılar için ise miktar artırma stratejisini paylaştı. Gümüşten altına geçiş yapılmalı mı sorusuna evet yanıtını veren Memiş, stratejiyi şöyle açıkladı. Bu işlem, açığa girmeden eldeki altının ve gümüşün miktarını artırma taktiğidir. Altına gümüş rasyosu, şu anki 72 seviyesinden tekrar 80 seviyesinin üzerine çıktığında, eldeki gümüş miktarını ciddi bir şekilde artırmak için rasyo işlemi yapılmalıdır. Kısa vade için uyarıda bulunsa da Memiş'in uzun vadeli projeksiyonu hala yukarı yönlü. Uzman isim, gümüşte 2026 yılı hedeflerinin ons bazında 75 dolar, gram bazında ise 120 Türk Lirası olduğunu yineledi. Öte yandan piyasalar faiz kararlarına kilitlendi. Kasım ayında yıllık enflasyonun %31.07 gelmesi, hayat pahalılığının sürdüğünü gösterirken gözler TCMB'ye çevrildi. Piyasada TCMB'nin 11 Aralık'ta 100 baz puan, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in ise 10 Aralık'ta 25 baz puan faiz indirimi yapacağı beklentisi yükseliyor. 2025'te 80 TL'yi aşarak şampiyon olan gümüşün 2026 yılında da yükseliş eğiliminde olacağı öngörülüyor. Memiş, gümüşün önce düşüş yaşayabileceğini, ardından tekrar yükselişe geçeceğini söyledi ve 50 doların üzerindeki alımlara dikkat çekti. Analist, yaklaşan faiz kararında 100 baz puan artış beklentisini dile getirdi. Rusya-Ukrayna cephesinden olası barış haberlerinin piyasaları olumlu etkileyebileceğini belirten Memiş, kısa vadeli alsat yapan yatırımcıların riskli durumda olduğunu ve 2026'da da kayıplar yaşayabileceğini ifade etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yatırımcılara panik yok çağrısında bulunarak 2026 yılında altın ve gümüşte büyük yükselişlerin başlayacağını öngördü. Ovu Az'ın TGRT Haber'den aktardığı habere göre, gram altında şu an pozisyon almak için uygun zaman olmadığını vurgulayan Memiş, kısa vadede sert hareketler beklemediğini belirtti. Gümüşte ise 120 lira seviyesini hedeflediğini ifade etti.
Borsa ve kripto piyasalarında düzeltme riskine dikkat çeken Memiş, yatırımcıların acele etmemesini tavsiye etti. Kurda ise 2025'e kadar yukarı yönlü trendin süreceğini belirten Memiş, sabırlı olunması halinde kazanç sağlanacağını söyledi. Memiş, yılın ikinci çeyreğinden itibaren altın ve gümüşte toparlanma hareketlerinin hız kazanacağını ve bu sürecin sabredenlere kazandıracağını belirtti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir programda piyasalara ilişkin değerlendirmelerde bulunarak özellikle küçük yatırımcılara önemli uyarılar yaptı. Memiş, gram altında 2026 yılının rekorların görülebileceği bir dönem olacağını ifade etti. Küresel ekonomik görünümün kırılgan olduğuna dikkat çeken Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin açılmasına rağmen ekonomik verilerin gecikmeli açıklanmasının piyasalar açısından belirsizlik oluşturduğunu söyledi. Fed'in 10 Aralık'taki toplantısında faizlerde değişikliğe gitmeyeceğini öngören Memiş, altın piyasasında yeni rallinin 2026 yılında hız kazanacağını dile getirdi. Memiş, 2026 yılını altın fiyatlamaları açısından kritik bir dönem olarak nitelendirdi. Uzman isme göre ons altında 4804-850 dolar seviyeleri gündeme gelebilirken, gram altında 8000 TL'nin ilk hedef olacağını belirtti. Memiş, agresif bir yükseliş yaşanması halinde gram altında 10.000 Türk Lirası üzerindeki fiyatların da sürpriz olmayacağını ifade etti. Yıl sonu için ise 5655-950 Türk Lirası bandının takip edileceğini söyledi. Geçtiğimiz hafta 4243 doları gören ons altının 4150 dolar seviyesine gerilediğini hatırlatan Memiş, düşüşün devam edebileceğini ifade etti. Kendi alım stratejisini paylaşan Memiş, 4000 dolar altına inilmediği sürece yeni pozisyon açmam. 3800-3850 dolar aralığı alım fırsatı olabilir, dedi. Memiş, düşük bütçeyle finansal piyasalarda sürekli alsat yapmanın yüksek risk taşıdığını vurguladı. Küçük yatırımcıların kısa vadeli işlemler yerine gelir sağlayabilecek alanlara yönelmesini tavsiye eden Memiş, 30.000 TL'si olan bir vatandaşın alsat yapma hayali kurmaması gerekir. Bu bütçeyle ticaret yapmak daha mantıklıdır. Pazarcılık, internet satışı, küçük ticari girişimler gibi seçenekler değerlendirilebilir ifadelerini kullandı. Altın fiyatlarının yüksek seyretmesi nedeniyle küçük bütçelerin zorlandığını belirten Memiş, alternatif olarak gram gümüşün değerlendirilebileceğini söyledi. 70-75 Türk Lirası seviyelerinden kademeli alım yapılabileceğini ifade eden Memiş, Bitcoin'in son düşüşüne rağmen hızlı yükseliş beklentisinin sürdüğünü de kaydetti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, küresel piyasalardaki dalgalanmalara rağmen yatırımcıların paniğe kapılmaması gerektiğini belirterek önemli değerlendirmelerde bulundu. Gram altında beklenen büyük hareketin 2026 yılında başlayacağını vurgulayan Memiş, kısa vadede sert bir yükseliş beklemediğini söyledi. Memiş, altın cephesindeki son tabloyu şöyle özetledi. Bu hafta agresif bir yükseliş beklemiyorum. Gram altında yaşanan geri çekilmeleri fırsat olarak görenler 2026 yılında rahat edecek. Bence artık gram altında yavaş yavaş pozisyon almak lazım. Altın ons için 4000 üzerinde maliyet yapmam. Gümüş için de değerlendirmelerde bulunan Memiş, pozisyonunu koruduğunu, gümüş gram için 67 seviyesinde alım yapacağını belirtti. Memiş, 2026 yılındaki şampiyon yine gümüş gramda 120 lira beklentim var, Değerlendirmesinde bulundu. Borsa İstanbul'a ilişkin değerlendirmelerinde yükselişlerin kontrollü bir şekilde sürdüğünü belirten Memiş, yatırımcılara acele etmemeleri uyarısında bulundu. Endekste hala yukarı yönlü alan var, ancak düzeltme hareketi kaçınılmaz. Şu an sakin bir sıkışma dönemi yaşanıyor. Acele eden kaybeder, zamana yayılan kazanç getirir. Kripto para piyasaları için ise yüksek risk mesajı veren Memiş, özellikle Bitcoin'deki ani yükselişlerin yatırımcılarda yanlış bir algı oluşturduğunu ifade etti. Kripto tarafında bu seviyeler riskli. FOMO'ya kapılan üzülür. Yeni yılın ilk çeyreğinde oynaklık artacak. Kur tarafına ilişkin beklentilerini de paylaşan Memiş, sert bir yükseliş beklemese de 2025 boyunca yukarı yönlü eğilimin süreceğini belirtti. Dolar TL'de agresif bir yükseliş beklemiyorum, ancak yıl genelinde yukarı yönlü trend korunacak. Enflasyon ve jeopolitik riskler kurdaki oynaklığı artırabilir. Altın yatırımcılarına net bir takvim veren İslam Memiş, yılın ikinci çeyreğine dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Altında esas hikaye 2026 yılında başlayacak. Toparlanma hareketi o dönemden itibaren hızlanır. Panik yok, telaş yok. Bu süreç sabırlı olanın yılı olacak. Altın fiyatlarının nereye doğru gideceği milyonlarca insan tarafından merak ediliyor. Bir gram altını bile olan vatandaşları ilgilendiren önemli bir gelişme de yaşandı. Dünya Altın Konseyi tarafından yayımlanan Altın 2026 görünümü raporuna göre, altın 2026 yılında ekonomik ve jeopolitik gelişmelerin gölgesinde yeniden yükselebilir. Rapora göre, dolar cinsinden altın fiyatı 2025'te olağanüstü bir performans sergileyerek Kasım sonu itibarıyla yıllık %60'ın üzerinde getiri sağlarken yıl boyunca 50'den fazla rekor yeniledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, katıldığı bir programda gram altın, ons altın, gümüş ve küçük yatırımcıların izleyebileceği stratejilere ilişkin açıklamalarda bulundu. Memiş, 2026 yılını gram altın için rekor yıl olarak nitelendirdi ve özellikle düşük bütçeli yatırımcıların sık alsat işlemlerine yönelmemesi gerektiğini söyledi. Memiş, küresel ekonomik görünümde kırılganlık bulunduğunu, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin açılmış olmasına karşın ekonomik verilerin hala gecikmeli gelmesinin piyasalar açısından belirsizlik yarattığını belirtti. Uzman isim, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in 10 Aralık'taki toplantısında faizleri pas geçeceğini öngördüğünü ifade etti. Altın piyasalarına ilişkin değerlendirmelerinde Memiş, yeni rallinin özellikle 2026 yılı itibarıyla güç kazanabileceğini dile getirdi. Küresel belirsizlik, jeopolitik riskler ve merkez bankaların altın alımlarının fiyatlamalarda etkili olduğunu aktardı. İslam Memiş, gram altın ve ons altın için 2026 yılına yönelik fiyat beklentilerini de paylaştı. Memiş'e göre, 2026 yılında ons altının 4800-4850 dolar aralığında, gram altının ise 8000 Türk Lirası seviyeleriyle yoluna devam edebileceği bir süreç öngörülüyor. Memiş, 2026'da 8000 Türk Lirası ilk hedef ama agresif bir yükseliş yaşanırsa gram altında 5 haneli fiyatlar, 10.000 Türk Lirası sürpriz olmayabilir.
İfadelerini kullandı. Uzman, 2026'da gram altında 10.000 Türk Lirası üzeri rakamların görülebileceğini belirtti. Yıl sonuna kadar gram altın için 5650-5950 Türk Lirası bandının izlenebileceğini söyleyen Memiş, bu aralıkta dalgalanma beklentisini dile getirdi. Açıklamalarında, altın fiyatlarının yönünde küresel belirsizlikler ve merkez bankaların altın alımlarının önemli rol oynadığını vurguladı. İslam Memiş, ons altın fiyatlarına dair değerlendirmelerinde geçtiğimiz hafta 4243 dolar seviyesinin görüldüğünü, ardından fiyatın 4150 dolara kadar gerilediğini hatırlattı. Bu düşüşün devam edebileceği görüşünü paylaştı. Kendi stratejisini anlatan Memiş, 4000 dolar altına inilmediği sürece yeni pozisyon açmam. 3800-3850 dolar aralığı alım fırsatı olabilir, dedi. Küresel piyasalarda sık görülen dalgalanmaların yatırımcıların kararlarını etkileyebildiğini ifade eden Memiş, bu süreçte sabırlı davranmanın önemine vurgu yaptı.